Ne yapmalıyım peki? Sahnelerden uzak mı kalmalıyım? Sanatın en özgür çocuğu tiyatroyu top sahalarında mı unutmalıyım? Bilet yerine simit, üçgen peynir, çay mı almalıyım? İstemem, eksik olsun.
Ne kostümler kalmış burada ya?
Hey...
Her şeyimiz eksik.
Ayşegül ne yapıyorsun?
Ne?
Ya şurada Dünya Tiyatrolar Günü ile ilgili mesajlı bir içerik oluşturmaya çalışıyorum.
Yunus Emre ne mesajı, ne içeriği? İçeride genel prova alıyoruz. Neredesin sen? Herkes seni bekliyor. Albay Kuş'a bir hafta kaldı. Hadi acele et.
Tamam, geliyorum. Siz ona bakmayın. Onu montajla atarız. Dünya Tiyatrolar Gününüz kutlu olsun.